Konya Işıklar Mahallesi muhtar adayı Ali Çetinkaya muhtarlık seçimlerinde eşsiz vaatler sunuyor. Çetinkaya 5 yıl görev sürecinde tüm muhtarlık maaşını mahalledeki okullara bağışlayacağını vaat ediyor. Öte yandan her seçmen için fidan dikeceğini söylüyor.
Hayırlı Ramazanlar. Ablacığım, Işıklar Mahallesi muhtar adayı. İnşallah desteklerinizi beklerim. Mahallemiz için aday oldum. Çocuklarımızdan böyle bir fikir aklıma geldi. Mesela benim çocuklarım da bu okulda okuyor. Sınıf arkadaşlarında veya etrafında öğlen yemeğinde bir simit alamayan çocuklarımız var. Ben de muhtar adayı olup bütün maaşımı yardıma muhtaç mahallemizdeki bütün okullardaki yardıma muhtaç çocuklara yardım edebilmek için aday oldum. 5 yıl boyunca bütün maaşımı okullarımızdaki ihtiyaç sahibi çocuklarımıza bağışlayacağım. Bir de her seçmenimiz için Selçuklu Belediye'mizin gösterdiği yere bir fidan dikeceğim. Yani bir Selçuklu'da kendi mahallemizin, Işıklar Mahallesi'nin ormanını oluşturmak istiyorum. Bir de mahallemizdeki birliği, kardeşliği, bunları sağlamak istiyorum. Böyle bir akım başlatmak istiyorum. Bu desteği bütün Türkiye'deki muhtarlarımızdan bekliyorum. Bunu her ay, her gün internet sayfasından canlı paylaşacağım. Yani her yaptığımız yardımları, gelen paraların nereye aktardığımızı, bunların hepsini internette günü gününe paylaşacağım.
Seçim çalışmaları kapsamında sokak sokak dolaşan Çetinkaya'ya mahalle sakinlerinden de destek var. Işıklar Mahallesi'nde yaşayan seçmenler diğer muhtar adaylarından da böyle bir vaat beklediklerini söylüyor.
Farklı bir yaklaşım var. Umarım başarılı olur. Tabii destekliyorum yani hizmet yapmak için olan insanlar var. Çünkü eskiden baktığımız zaman yani muhtara ulaşmak bile zor oluyordu. Bırakın hani iş yaptırmayı. Hani abimizin vaati hizmet artı maaş almamak olduğu için birazcık iddialı ama başarılı olacağına inanıyoruz inşallah.
Yani o da güzel bir şey.
Peki fidanlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
O da iyi. Yeşillensin. Konya bile her taraf beton doldu. Değil mi?
Evet, herkesin bir dikili ağacı olsun. Her seçmenimizin bir dikili ağacı olsun.
Abi destek oluruz ya.
Yani ilk defa olacak bir şey, ilk defa duyduğumuz bir şey. Sadece maaş için muhtarlık yapacak kişiler var. Onlara örnek.
Gerçekten de iyi bir şey. Yani böyle bu şekilde yapmanız da iyi bir şey.
Çok güzel buluyorum. Yani ailemle beraber oy vereceğim ona.
Fidanlar dediğim gibi çok şahane. Ya evlat yetiştiriyor, başka ne olacak ya? Olmaz olur mu? Katkı sağlamaz mı?